Evet sevgili dostlar, şu anda Ergüder'deyiz. Yol çalışması var. Tuzluca'mızı güzelleştirecek ve yol genişliğini yapılacak çalışmalar.
4 ay önce yerinde takip ettiğimiz TUZLUCA'DA yol genişletme çalışmalarının bu sefer finali için yerinde takip ettik.
Bu çalışma yerinde takip etmek için az sonra ilgilenen arkadaşla bir röportaj gerçekleştireceğiz. Evet sevgili dostlar, şu anda tabii ki Ergüder'e giden güzergahtayız. Tabii ki birkaç ay önce yaptığımız yayın vardı, yeni çalışmalar vardı. Bu yolun Karayolları Genel Müdürlüğü'nce değerli emekçilerimizin büyük uğraşıyla şu anda yol güzergahı açıldı ve buradan görüş açısı ve şu anda düzeldi. Tabii ki daha önceki kazalara neden olan bu kör nokta olan bu görüş açısı güzel bir çalışmayla yaklaşık 4 aylık bir çalışmayla şu anda hizmete açıldı. Tabii ki burada daha önce kaza geçiren Yasin Bey, daha önce burada kaza geçirmişti.
Doğrudur.
Önceki haliyle şu anda yol yapıldı. Gerçekten görüş açısı bayağı düzeldi. Yani karşıdaki arabayı görebiliyorsun.
Evet. Ben motosikletle kaza geçirmiştim. 7. ayın 16'sında. Eşim ve çocuklarım da yanımdaydı. Çok şükür herhangi bir etkisi olmadı kazanın ama yolumuz gerçekten güzel oldu. Devlet büyüklerimize Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsunlar.
Tabii buradan geldiği zaman karşı tarafı göremiyordun. Bir de hızın iyi ayarlamayınca karşıda gelen arabayla yani çarpışma olabiliyordu.
Evet, evet. Evet. Evet, Evet.
Ama şimdi görebiliyorsun. Buradan devlet kurumlarımıza, Karayolları Genel Müdürlüğümüze, burada çalışan firmalarımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet. Evet.
Tabii ilk çekimi burada yapmıştık. Burada da <coughs> çalışmalar varken yapmıştık.
Evet.
Tabii ki o eski halinden de eser yok. Tabii ki bu 4 aylık 5 aylık bir süreçte bu da olması normal değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Yani çok da güzel oldu yolumuz. Şu anda dediğiniz gibi kaza olma olasılığı %1'e indi. Yani öyle diyebiliriz. Çünkü geliş gidişlerde görüş bayağı bir güzel oldu yani. Rahatlıkça gelen de giden de birbirini görebiliyor.
Evet. Çok teşekkür ederim. Evet sevgili dostlar, tabii ki yolu halini görebiliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir güzergah ve açı bayağı düzelmiş ve buradan karşıdan gelen de ve bu taraftan da giden sürücülerimiz birbirlerini görüp daha dikkatlici bir sürüşler yapabilirler.
I always feel warm in the heart when you're alive.